Sen vizeyi teyzenlerden alamıyorsun. Yanlış anlama da biz de 15 yaşında değiliz artık. Bu ergen durumlar kasıyor biraz. Haberin olsun.
Koş bir daha, koş bir daha.
Baba! Baba!
Ne yapıyorsunuz oğlum burada?
Anneme çiçekler topluyoruz. Nur, hadi çiçeklerimi verir misin? Baba, hadi arabayla gidelim. Daha çok hızlı olmuş olur.
Bence de sen babayla gazla, biz de yürüyelim birazcık.
Güneşe aldanmayın. Hava sert esiyor, üşütürsünüz.
Rüzgardan da hesap sor.
Kötü bir şey söylemedi ki şimdi. Yani daha önce de sormuştum. Niye sevmiyorsun onu?
Cevap aynı. Çünkü ablamı seviyorum.
Bunlar senin için anneciğim. Beğendin mi?
Beğendim. Çok beğendim.
Eskiden bayağı yakındık. Yani neredeyse Cahit abine olduğundan çok daha fazla.
Sonra?
Sonra ben büyüdüm. O da ablamla evlendi. Sonra da ablama hayatındaki en büyük kötülüğü yaptı.
Ne yaptı ablana?
Sevmedi. Bir kere olsun yüzünü güldürmedi. Sonra bu da yetmezmiş gibi daha büyük bir kötülük yaptı. Benim ablam 3 sene Yiğit Kozan yüzünden saçma sapan bir hastanede yattı.
Yapma. Onu direksiyon başındaydı diye suçlayamazsın. Bu çok ağır.
Ben zaten onun direksiyon başında olduğu için suçlamıyorum.
Ne demek istiyorsun?
Zamanı geldiğinde, ablam hatırladığında ben ne demek istediğimi açıklamak için burada olacağım. Ablamın yanında olacağım.
Vuslata az kaldı Nur. Az kaldı helalim.
Yiğit'le alakalı söylediklerim yüzünden bu kadar gerginsin. Yoksa aklın hala o herifte mi?
Gergin değilim. Yorgunum sadece.
Ses çıkmadı bir daha değil mi o adamdan?
Yok.
Bak gördün mü, güvendesin burada. Bir daha da geleceğini zannetmiyorum zaten ama... Yani anlamıyorum niye bu kadar korkuyorsun. Bu adam sana ne yaptı?
Enişte, gidiyor musunuz?
Yok, daha bizim işimiz bitmedi. Senin de işin yoksa ortalıkta fazla dolanma da halanın yanına git.
Hı hı. Ben bir halama bakayım.
Teyze.
Gel. Ben de deminden beri ona bakıyorum. Ne güzel çiçek toplamış annesine.
Evet çok tatlı. Ya teyze ben aslında sana bir şey soracaktım.
Evet, söyle bakalım, bir sıkıntılardasın belli zaten.
Şimdi benim vize haftam başlıyor ya. Benim böyle birkaç tane bilmediğim not falan bir şeyler var. Ben acaba diyorum arkadaşlarımla beraber mi çalışsam?
Ne güzel düşünmüşsün. Çok haklısın, tamam. Çağır arkadaşlarını, buyursunlar gelsinler bize çalışın dersinizi.
Yok teyze bu akşam toplanıyor zaten herkes. Herkes dediğim bizim kızlar teyze, tanıyorsun işte Burçin var, Tuğçe var. Ya ben de gitsem çalışsam onlarla.
Olmaz.
Ya teyze niye olmazmış ya? Vallahi ders çalışacağız diyorum. Yemin ediyorum ararsın kontrol edersin telefonum açık duracak.
Olmaz dediysem olmaz Yaren. Tamam, hangi arkadaşını davet etmek istiyorsan söyle gelsinler. Ama sen hiçbir yere gidemezsin.
Ya teyze, teyzeciğim ben reşit değil miyim ya? Ben niye çıkamıyorum dışarı?
Abini çağırayım istersen Yaren. Hı? Yiğit abinle konuş sen bu reşitlik meselesini. Nasıl olur?
Alo aşkım. Ben akşam geliyorum partiye, hazırım.
Emin misin?
Eminim dedim ya. Bak neyse şimdi kapatmam lazım, tamam hadi görüşürüz akşam.
Ver şu anahtarı Tayyar'a. Sabır taşı çatladı. Görelim şu hesabı.
Hesabımızda bir yanlışlık oldu toprağım. Piyangodan sana kız değil, bir tomar para çıktı. Bak sen ömrü hayatında böyle para gördün mü? Tam 5000 lira var burada. Daha istersen daha da var.
Ben senden para mı istedim lan? Ha? Nur istiyorum lan ben Nur'u!
Ya bana bak. Ah. Al bu paraları git. Başın derde sokma. Bu işin sonu kötü olacak.
Bana hala para diyorsun Tayyar. Sen bana sözümden döndün mü diyorsun ha?
Ya kız seni istemiyor. Ben naz yapıyor sandım da sana gel al dedim. Meğer başka sevdiği varmış. Bak bu kızdan sana yar olmaz. Hem kirletilmiş bu biliyor musun? Başkası kanına girmiş bunun.
Öldürürüm onu. Öldürürüm! Ver anahtarı Tayyar.
Ya anahtar manahtar yok. Kız da yok lan. Yeter artık.